Sen bir şeytansın. Ha ha ha. Nereden bilebilirsin? Belki de gerçekten bir şeytanım. Sen acımasız, minişlerin yüz karası, kötü kalpli acımasız bir şeytansın. Ha ha ha. Haklı olabilirsin. Ben kötü biriyim. Neden onca minişi öldürdün? Neden hepsini kaçırdın? Belki öldüler, belki sadece kaçırmışımdır. <laughs> Beni asla yenemeyeceksin. Hayır, seni yeneceğim. Seni yenip yok edeceğim. Ha, senin gibi zavallı bir miniş mi? Ha, tek sen kaldın. Seni yenmek o kadar da zor olmamalı. Sen en kolaylarısın hatta. <laughs> Hayır, seni yeneceğim. Sadece sen değil, benim de bir özel güçlerim var. Ha, neymiş? Benim devasa yaratığımın yanında mı? Gel buraya Dresscore. Ha ha ha.
Evet, geldim efendim.
Bu benim evcil canavarım. Ama sadece bana evcil. Sende ne var peki? <laughs> Göreceksin. Gel buraya Pikachu. Ve dostu. <laughs> Pikachu. Mayda. Ay Mayda. <laughs> Lan bu ne? <laughs> Oo, hiç güleceğim yoktu. Bunlar mı yenecek? Hadi canavarlarımızı kapıştıralım. Yalnız onlar canavar değil. Seninki canavar ama iğrenç. Ha, hiç de iğrenç değil. Bence gayet güzel. Pikachu. Ha, ne? Olamaz. Hayır zavallıcıklarım. Ha ha ha, anca böyle kaçarsın. Seni zavallıcık tavşancık. Ha, neden bu kadar zavallı? <laughs> Hiç güleceğim yoktu. Ha, şimdilik. Şimdilik. Onu yok ettikten sonra büyük miniş dünyasına girebilirim. <laughs> Yani kısacası normal miniş. Biz cüce minişleriyiz. Heh, keşke cüce miniş türünden olmasaydım. Aman neyse, böyle de havalıyım. Şöyle atkımı düzelteyim. Heh.
Aferin sana. <laughs> Senin de bir ismin yok ama sana bir isim bulamadık. Benim ismim Bilkiler. Benim ismimi unutmayın. Şimdilik. Hadi bakalım onu arayalım. Nerede olabilir? Nerede bu zavallıcık? Nerede? Hey, itolit, sen bu kadar korkak mıydın? Ha. Ah, yoruldum ve açım. Au, o da ne? Oo, bir yemek. Gerçekten açım, bunu yemeliyim. Haha, şaka yaptım. Beni bu kadar aptal sanamaz cidden. Çok aptal lan. Beni bu kadar aptal sanıyor cidden. <laughs> Ha, cidden. Ha? Lan bu canlıymış cidden beni. Ananı. Beni şimdi sinirlendirdi. Ha, zavallı şey. Benim bu kadar kolay yeneceğimi biliyordu herhalde. Cidden aptalmış lan bu. Bunu yemek çok kolay. Bunun lanet pislik yaratıkları cidden hiçbir şekilde beni yenemeyecek. <laughs> Au, peki şuna ne demek? Minecraft! Lan bu ne? Sanırım bir Minecraft ineği olduğuna göre Minecraft dünyası da olmalı. Demek ki orayı da ele geçireceğim. Mö. Ha, kaç tane dünya var acaba? Bir pony dünyası var. Cüce... Aa, hey, burada bir şey hesaplama yapıyorum. Ah, seni zikik. Ah, ah, zavallı şey. Ha, hesaplama yapmaya devam etmeliyim. Şunları da evcil şeyime yemeliyim. Kuzu kursi gel buraya. Rastgele isimlerle çağırıyorum ama sen kusura bakma. Al yemek. Yemek al. Şimdi hesaplarıma göre bir normal miniş dünyası var. Bir de cüce miniş dünyası var. Şu anki olduğum dünya. Bir de Minecraft dünyası var. Bir de pony dünyası var. Daha fazla var mı bilmiyorum. Herhalde insan dünyası da olmalı. İnsanlar, evet. Onların varlığını hissediyorum. Onları da bulacağım. Onları da tek tek haklayacağım ve onların dünyasını da ele geçireceğim. Ama bu zor olacak çünkü insanlar çok zeki canlılar. Ama ben onlardan daha zeki olduğuma eminim. <laughs> Ha. Şimdilik. Ne yapayım? Şimdi bu korkak acaba nerede?
Ay of, yine mi? Ha, önüme hep saçma sapan yaratıklar çıkartıyorsun da kendin gelmiyorsun. Ah, evet. Kaplumbağa zaten benim yaratıklarımdan değildi. Onu korumaya geldim ben. Ha, o markat şey de neydi öyle? Ha, seni aklayacağını düşünmüştüm ama seni zayıf olarak görüyorum. Sadece ne kadar güçlü olduğunu görmek istedim. O yüzden karşına çıkarttım. Ah, yeterince güçlüyüm. Senden bile. Ha ha ha. Buna inanmamı bekleme. Hadi göster gücünü bakalım. Peki. Ha, ha, zavallı. Hayır. Tüm minişleri kurtarmalıyım senin elinden. Dünyayı ele geçiremeyeceksin. Ah, bu kadar emin olma. Beni yenecek olsam bile, ah, çok canım acıyor. Beni yenebilecek olsam bile diğer dünyalarda seni yenemeyecek olacağım. Ha ha ha. Sen öyle san. Şimdi normal miniş dünyasına gideceğim. Geri kalanı bölümün tabii ki de ikinci partta. Yani üç. Doruk ay Allah şunu niye? Ay, şu kaplumbağayı da yakaladım. Ye şunları. Görüşmek üzere.